Hoş geldin Deniz. Maraş'tan geliyorsun. 3 aylık evlisin.
Evet, evet,
Vajinismus hastasıydın.
evet,
3 seansta vajinismusu yendin.
evet hocam.
Bugün inşallah Maraş'a seni uğurluyoruz. <laughs> Evet, 3 ay neler yaşadın Deniz?
Aynen öyle.
Bu süreçte sanırım bir online psikoterapi yardım aldım vajinismusla ilgili.
Evet. Hı hı.
Öyle bir tedavi deneyimin oldu.
Evet.
Vajinismus olduğunu ne zaman öğrendin? Evlenmeden önce bu hastalığı biliyor muydun?
Hı hı.
Ve nasıl karar verdin buraya gelmeye?
Şöyle anlatayım hocam. Öncelikle evlenmeden önce hep içimde şöyle bir soru işareti, bir sıkıntı vardı. Hani bu kadar insan nasıl yapabiliyor? İşte nasıl oluyor? Herhalde ben ölürüm <laughs> falan diyordum.
İlk gece korkum vardı o zaman.
Aynen, kesinlikle vardı.
Hı hı.
Hep içimde bunun korkusuyla yaşadım zaten. Hani dedim herhalde yapamam falan.
Hı
Ya hatta severek evlendim zaten ama o bile biraz beni uzaklaştırıyordu evlilikten. Hani bir süre içimde böyle kafamda düşünmemeye çalıştım ama hep sağdan soldan farklı yorumlar.
hı.
İşte kimisi çok umursama, kimisi gerçekten ölüm gibi bir şey falan bayağı bir yorum alıyordum.
Hı. Korkularını destekleyenler de oldu bu süreçte.
Aynen öyle. İki türlü yorum da alıyordum yani.
Hı hı.
Neyse evlendim. İlk iki gün tabii zaten hiçbir şekilde ilişkiye girme olmadı yani. Hani sürekli kendimi kapatıyorum. Kendimi koruma altına alıyorum. Böyle eşimi itiyorum. Hani bir şekilde gerçekleşmedi.
Hı hı.
Daha sonra 2 gün sonra hani bir şekilde kremlerle uyuşturma gibi bir etkisiyle o şekilde ilişki gerçekleşti. O da hani nasıl oldu hala inanamamıştım. Çok biraz yani çok değil ama biraz ağrı falan hissettim.
Hı hı.
Daha sonra hani evlendim 3 ay oldu. Tabii 3 ay yeni oldu ama 3 aydan önce sürekli hani her ilişki denemesinde sürekli aynı sıkıntıyla karşılaşıyordum. Eşimi itiyorum.
Sonra tekrar oldu mu ilişki? O denemenizden sonra.
Yok hiç olmadı.
Hı hı.
Hiç olmadı. İlk gece sonrası hiç olmadı.
Hı hı.
Sürekli eşimi itiyorum, kendimi koruma altına alıyorum, kasılıyorum, kendimi kapatıyorum. Ben hiçbir şekilde gerçekleşmedi.
Hı hı.
Daha sonra internet üzerinden araştırmalar yaptım. Online bir doktor şeyine denk geldim böyle. Hani o da internet üzerinden olduğu için çok inanamadım ama yine de dedim hani bir konuşayım edeyim ama hiçbir etkisi olmadı tabii.
Hı hı. Hı hı.
Onu da yarıda bıraktım. Öylece kaldı. Daha sonra internet üzerinden araştırarak bakarak size denk geldim.
Hı hı.
Dedim hani gideceğim yani ne olursa olsun.
Ama gelirken biraz kararsızdın sanki.
Birkaç şöyle birkaç hastanızla görüştüm.
Hı hı.
Hani içimde illaki bir soru işareti vardı.
Tabii.
Acaba olur mu olmaz mı? Bir de en çok 3 gün demesi biraz beni şey yapıyordu. Hani böyle <laughs> kararsızlaştırıyordu.
3 günde nasıl biter diye mi korkuyordun?
Aynen.
Hı hı.
Aynen öyle.
Hani diyordum ki 3 aylık evli zaten, hatta ben çok yeniyim ama 2,5-3 yıllık evli olan insanlar bile 3 günde bitirdim tarzında cümleler sayfanızda da bayağı bir araştırınca evet hepsine denk geldim.
20 yıllık hasta, 25 yıllık hasta.
Dedim yani hani bu kadar insan yapmışsa vardır bir bilinen bir şey. Size güvenerek böyle çıktım geldim. Yani şimdi sadece iyi ki de gelmişim diyorum. Çok şükür hani 3 gün sonunda gerçekten.
Peki tedavi sürecini anlatır mısın? Hani gelirken kafanda pek çok soru işareti vardı ama inanmak istedim ve geldin.
Hı hı. Evet. Evet.
Tedavi zor muydu? Seanslarda zorlandın mı? Ya da ara ara böyle hayal kırıklığına uğradın, ya yapamazsam dediğin zamanlar oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, ben şu an bu video böyle bitti diye çekiyorum. Bu bile benim için çok farklı. Gerçekten böyle tüylerim <laughs> diken diken oluyor anlatırken, hiç beklemiyordum. İlk girdiğim seansta şöyle söyleyeyim, ben dedim herhalde yapamayacağım. Bunu sadece bir kere söyledim. İlk seansta bunu söyledim. Hani dedim galiba yine olmayacak. Çünkü biraz kasılmalarım devam ediyordu.
Hı hı.
Daha sonra bana anlattığınız yöntemlerle verdiğiniz ipuçları diyeyim, onlarla yani o kadar çok dedim ki yani bu muymuş. Gerçekten ikinci seanstan sonra, hatta ilk seansta eski halime göre kat kat değiştiğimi fark ettim. İkinci seansta daha çok, üçüncü seansta zaten tamamen bitirdiğimi gördüm yani.
Hı hı.
Ama gerçekten yani şöyle söyleyeyim, ağrısızı,
Peki seanslar sırasında ağrı, acı hissettin mi?
onu söyleyeceğim. Ağrısızı hiçbir şey hissetmedim. Hani sadece denileni yapmak yetiyor yani.
Hı hı. Evet, sonuçta seanslarda hiçbir zaman ağrı, acı olmamalı ki hasta buradan bazı şeyleri çok kolay başardığını görüp kendine güvenerek çıkması lazım, rahatlayarak çıkması lazım.
O yüzden hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Aynen öyle.
Sen de öyle oldun.
Evet.
Biraz belki ilk seansta istediğin gibi hızlı ilerlemediğin için belki tedirgin oldun.
Evet.
Çünkü bazen hastalar geliyor, diyor ki bana, 20 yıllık hastayı siz tek seansta çözmüşsünüz. İşte biz videoları izliyoruz. Bir seansta çözmüş, iki seansta çözmüş. O zaman kendilerinde biz bugün çözmeliyiz.
Hı hı.
Ama gördüğün gibi sen 3 seansta çözdün.
Aynen öyle.
Yani bir seansta da bitirebilirsiniz, 3 seansta da bitirebilirsiniz ama %100 bitebilecek bir hastalık ve kısa sürede bitebilecek bir hastalık.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Seanslarda zorlanmayacaksınız ve bitirdiğinizde de gerçekten ne kadar kolaymış diyeceksiniz.
Evet. Gerçekten onu dedim yani. Hani bu kadar süre kendimi bunun için mi sıktım dedim yani.
Senin bir de 3 ay hikayen.
Evet. <laughs> Aynen öyle hocam.
O zaman hastalarımıza söylemek istediğin bir şey var mı Deniz?
Evet, şu an çok iyi her şey. Çok şükür. İyi, tabii ki. Şöyle sadece vakit kaybı gerçekten en büyük sıkıntı, zaman kaybı. Hiçbir şekilde ben şunu öneriyorum ciddi anlamda, hiçbir şekilde beklemeden, tereddüt etmeden sizi seçebilirler yani.
Hı hı.
Ben bu konuda gerçekten içim çok rahat. Yani her şey için çok teşekkür ederim gerçekten hocam.
Ben de teşekkür ederim Deniz bu video için.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonrası dilediğin gibi olur.
İnşallah.
Evet, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.